Herkese merhaba, ben Teknopat'tan Recep Baltaş. Bugün sizlere M R P D eee, M D T kullanım hakkında birkaç bilgi vereceğim. Tabletimizi açtıktan sonra olaylar kısmına geliyoruz bir suspect yakaladıktan sonra. Ardından buraya dosya ismi. Biz M R P D departmanı örnek M R P D eğitim. Ondan sonra açıklamaya, açıklama, olayın tarihini yazıyorsunuz. yirmi sıfır iki iki bin yirmi üç olsun atıyorum. Sonra olayın özetini yazıyorsunuz. Bunda. Üstünden iki gram esrar çıktı falan filan diye buraya yazıyorsunuz, tamam mı? Ardından katılan vatandaşlara atıyorum ki Felix Mayer, saçlık vatandaş, rastgele insan. Suspect'in ismini yazıyorsunuz. Eğer başka suspect varsa buraya tekrardan suspect yazıyorsunuz. Başka bir tane daha diğer iki suspect varsa aynı suçtan ekliyorsunuz. Ardından katılan memurlar. Ken William Sage yazdım ben. Katılan memurlar. Kaç tane memur varsa hepsini buraya yazıyorsunuz. Ardından eğer araç varsa aracın plakasıyla birlikte buraya yazıyorsunuz. Ardından kanıt boş bırakabilirsiniz kanıtınız yok ise. Cezalar. Dur ihtarına uymamak değil mi bunun cezası? Dur ihtarına uymamak. on beş bin dolar cezası var. Bunu sıfırlıyorsunuz. İhtarına uymamak. Neymiş bunun cezası? on beş kamu. Bakın burası çok önemli. Burayı sıfıra çekmeniz lazım. Yoksa şahıs bug'a giriyor. Hapise gidiyor. Kamuya değil hapse gidiyor. Yanında sizi de götürebilir. Dikkat edin. Burayı kesinlikle sıfıra çekiyorsunuz. Ardından olay oluşturdunuz. Burası bitti. Emirler. Mesela bir kişiyi dur ihtarına uymamakla emir oluşturmak istiyorsunuz. Açıklama kısmına araçla ilgili detaylar veriyorsunuz. Ondan sonra bunu arama şeklinde yapıyorsunuz. Ondan sonra atıyorum ee, katılan vatandaşlar, şahsın ismini biliyorsanız yazıyorsunuz. Atıyorum kim olsun? Carlos William. Yazdım buraya. Evi varsa evini yazıyorsun. Emir oluştur diyorsun. Aynı şekilde buradan bulus da oluşturabilirsiniz. Aynı şekilde dur ihtarına uymamak, açıklama falan filan da yazıyorsunuz. Ondan sonra buraya plakası. Plaka mı insan mı? Eğer insan üzerine arama kanalı istiyorsanız people name seçiyorsunuz. Oradan buraya şahıs ekle diyorsunuz. Şahsın ismine mesela Carlos William seçtin, oluşturdun create. Create bolo diyorsun. Bunun üstüne aranma kaydı çıkıyor. Onun dışında plaka ile yapmak istiyorsan araç plakası otuz dört bilmem ne bilmem ne yazıyorsun. Araç üstüne oluşturuyorsun aranma kaydını. Şöyle bir durum var. Araç üstüne oluştuğun zaman kişinin G B T'sine baktığında çıkmaz. Aracın üstüne bakmanız lazım. Bu araç için aranma kaydı. Bilginiz olsun. Onun dışında vatandaşlar buradan şahısları nasıl sorgularsınız? Atıyorum Felix'i sorgulamak istiyorsunuz. Bernardo Felix sorgulamak istiyorsunuz. Buraya girersin. Buradan kişinin araçları, araç üstüne tıklayarak araç bilgisi arayabilirsin. Ondan sonra burada gerekli şeyler çıkar. En önemlisi departmana birini aldıktan sonra mutlaka bunun üstüne tıklayıp fotoğraf çekiyoruz. Gözlükler olmayacak şekilde, eğer fotoğraf varsa, saç sakal bir şey değiştirmediyse fotoğraf çekmiyoruz. Bilirsiniz. Örnek veriyorum, plakanız otuz dört. Bu diyorum. Girdim plakaya. İsmi budur. Aracın ismi burada çıkar. Blazer Sport. Araştırma buradan gidersin. Bu adam bak sabıkası varmış. Görürsün her şeyini. Onun dışında burada eee, gerekli duyurular yapılır High Command tarafından. Buraya da arası takip edebilirsiniz. Onun dışında ayarlar kısmı. Buradan dili istediğin şekilde ayarlayabilirsin. Hangisini biliyorsan, İngilizce mi, Almanca mı, Türkçe mi? Buradan seçiş yapabilirsin. Ana renk olarak da buradan istediğin şekilde ayarlayabilirsin. Onun dışında cezaları nasıl öğreniriz? Olay yazarken cezada öğrenebilirsiniz. İsterseniz buradan arama yaparak, atıyorum dur ihtarına uymamak. Bunun üstüne tıklarsın. Neymiş bunun cezası? on beş bin dolar. O şekilde cezaları da görebilirsiniz. Burada sadece ücret olan cezalar çıkar. Onu da söylemek isterim. Sonra normal cezalar. Peki kamusunu öğrenmek istiyorsanız bu cezanın olay oluşturmadan yine dur ihtarına uymak yazıyorsunuz. Kamu kaç kamuymuş? on beş kamuymuş. Bunun dışında başka bir herhangi bir şey yok. Kendinize dikkat edin. İyi roller.